Çanakkale'deyim. Mustafa Kemal'in adını bütün dünyaya duyurduğu şehir. Bugün Çanakkale'de ufak tarihi ve kültürel bir yolculuk yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Atatürk'ün karargah olarak kullandığı Bigalı Köyü'ne geldim şimdi. Alanda mermi, işte top çekirdeği, şarapnel çekirdeği vesaire bulanlar buraya gelmiş. 19. Tümen malzemelerinin sergilendiği alana bırakmışlar. Üzerinde de yazıyor. Bakalım biz de bulabilecek miyiz? Köy baştan sona her evde Türk bayrağı var. Şimdi Atatürk'ün karargah olarak kullandığı eve gidiyoruz. Bir tane de müze olacak burada. Evet, Atatürk bu evi karargah olarak kullandı. Evde o zamandan kalma çalıştığı masa varmış. Yani haritalarını o masaya açtı ve o masadan tahminlerini yürüttü. Ve savaşın kaderini belki de o masadaki çalışmaları sonucunda çizdi. Evet arkadaşlar, binanın içi böyle. Burada Mustafa Kemal'in bölgeye gelmesinden bölgeye gitmesine kadar olan süreç önemli detaylar verilmiş. Fotoğrafları burada mevcut. Burada da hani hep bir efsane vardır ya, artık yavaş yavaş bunun doğruluğu daha fazla dillendirilmeye başladı ama Çanakkale'de askerlerimiz bazı günler sadece yarım ekmek yedi, bazı günler sadece hoşaf içti falan diye. Aslında öyle bir şey yoktu. Çanakkale ordunun en iyi beslendiği cephelerden biri. Zaten İstanbul'a yakınlığı sebebiyle de bu cephedeki askerlerimiz gerçekten çok iyi beslendi. Burada da beslenmeyle ilgili askerlerin aldıkları notlar var. Mesela Yüzbaşı Ali Rıza. İstikdam bölüğünden sabahleyin kavurmalı bulgur çorbası, öğlen çay, akşam kavurmalı ve bulgurlu pırasa verildiği maruzdur. Her ere günde 900 gram ekmek verilirdi. Sıcak yemeklere gelince pirinç çorbası, etli fasulye, etli nohut, bulgur pilavı, kuru bakla ve hoşaf. Çerez olarak da kuru üzüm ve kuru fındık verilirdi. Aynı zamanda vakit vakit tütün dağıtılırdı. Cemil Conk. Fotoğraflar da çok güzelmiş gerçekten. Netleştirmişler. Keşke bu fotoğrafları çıkarsaydım da bulundukları noktada öncesi sonrası yapsaydım. İşte erzak taşınması. Tabii bunun daha fazla yayılması lazım. Burası da köy evinin ikinci katı. Atatürk bu köy evini burada oturan birisi varmış, ondan almış. Daha sonra ilgili kişi, ilgili ev sahibi tekrar bu köyde yaşamaya devam etmiş. Daha sonra o köylüden bu ev alınıp müze haline getirilmiş.
Arkadaşlar şimdi de Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'ne doğru ilerliyorum. Buraya geçmişte gelmiştim. Gerçekten bize güzel şeyler bekliyor. Evet arkadaşlar, Seyit Onbaşı'nın 275 kiloyu kaldırıp Ocean zırhlısını batırması burada gösteriliyor. 3 mermi atıyor ve 3. mermi isabet ediyor. Burada da askerlerimizin o dönemde giydiği kıyafetler. Bahriye kıyafeti, alay imamı, askerin maneviyatı güçlensin diye, sahra topçusu ve ferik. Arkadaşlar hep duyduğumuz yukarıdan attıkları, bizim askerlerimizin ayaklarına batsın ve askerlerimiz ilerleyemesin diye yukarıdan attıkları çiviler ve Enver Paşa'nın tasarımı olan Enveriye şapkası. Arkadaşlar burada da yani buraya gelen kişiler bu cephe hatları niye bu kadar yakın diyebilir. Aslında bu bir gerçektir. Mustafa Kemal de der ya, karşılıklı cepheler arasındaki mesafe 8 metre, ölüm muhakkak diye. İşte burada da onu anlatıyor. Burada İngilizler, Anzaklar, burada Mehmetçik. Bomba gelmesin diye böyle fileler yapmışlar. Ortada bir alan var. Bu Türk ordusu için olumlu bir şey. Çünkü Türk ordusu uzak olursa denizden bombalanma ihtimali var. O yüzden Türk ordusu her zaman yakın yere siper kazıyor. Evet arkadaşlar, meşhur havada çarpışan mermiler ama bunların çoğunun havada çarpışmadığı söyleniyor ki öyle de. Çünkü bulunan havada çarpışan mermilerin çoğu aynı milletin mermileri. Atıyorum iki tane İngiliz mermisi havada çarpışmış. Bu da hani siperlerin önüne kumlar konuluyor ya, o kumlara gelen mermiler olduğu söyleniyor. Aa, bak burası çok güzelmiş. Harpte kullanılan, savaşta kullanılan, takılan madalyalar, broşürler, broşlar. Bunlar da posta kartları arkadaşlar. Genelde Enver Paşa ve Padişah Mehmet Reşat.
Liman von Sanders. Bunları hala mezatlarda bulmak mümkün. Mağara burnu üzerinde keşif yapan Fransız deniz uçağı. Yunan kartpostalı. Gerçekten çok güzel detaylar. Keşif sonrası dönüşe geçen müttefik deniz uçağı. Fransız kartpostalı. Bir grup denizci asker, yabancı yazmış olduğu mektup. Sevgili küçük kız kardeşim, bugün 16 Ağustos'ta bana yolladığın mektubu ve yolladığın iki koliyi aldım. İçinde çıkan konserveler beni çok mutlu etti. Yolladığın tereyağı ve gofretler çok lezzetli. Senden önceki mektubumda cephedeki 6. ayımızı kutlamak için konserveler istedim. Sana bizim ekibin resmini yolluyorum. Bak ve ne hissettiğini bana yaz. Bu fotoğrafı 30 kalibrelik topların önünde çektirdik. Başımızın üstünde geminin ön tarafı görülüyor. Tabip olabilir. Askeri tabip Rahmi Bey'den Kilitbahir'deki aziz meslektaşına hatıra. Arkadaşlar burada da o dönemi anlatan resimler var. Ama ek olarak bu resimleri canlandırmışlar ve gerçekten çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, o dönemde kullanılan bir uçak. Uçaklar da o dönemlerde yeni yeni savaşlarda kullanılmaya başlamıştı. Biliyorsunuz ilk kullanılışı bizim açımızdan talihsiz olmuştu. İtalyanlar Trablusgarp'ta kullanmış ve İtalyanların attığı bombadan seken bir parça Mustafa Kemal Paşa'mızın gözüne gelmişti ve gözünü şehli olarak bırakmıştı. Arkadaşlar biliyorsunuz tıpkı Almanlar gibi Macarlar da bu cephede bizimleydi ve Macar topçuların anısına yaptırılmış bir yazıt ve burada toplar sergilenmekte. Evet, savaşın en yoğun yaşandığı mevkiindeyim. Burada bir Anzak mezarlığı mevcut. Anzaklar burada aşırı derecede kayıp vermiş. Şu görmüş olduğunuz mevkiden buraya bir kol halinde çıkıyorlar arkadaşlar. Fakat siperler o kadar karışık ki orada da yazıyor zaten girişte. Siperden çıkıp başka bir sipere geçerken dahi, kendi siperi olsa dahi ölüm muhakkak. Tabii onları da burada Türk askerleri karşılıyor. Mehmetçik karşılıyor. Mehmetçik üst konumda, yukarı konumda. Kafasını kaldıran olursa direkt olarak hayatını kaybediyor.
Mesela burada bir Yahudi ile Davut Yıldızı'nı görüyorsunuz. Bir Hristiyan'ı görüyorsunuz. Müslüman da görebiliriz. Tabi burada yok fakat sonuçta İngilizler sömürge Müslüman ülkelerinden birçok Müslümanı da buraya savaşmaya getirmişti. Evet, Anzakların tabiriyle ölü adam sırtındayım. Burada siperleri görmektesiniz. Türk askeri yukarıda olduğu için, savunma pozisyonunda olduğu için görüş açısı daha fazlaydı. Anzaklar ve İngilizler burada kısa süreli taarruz hareketleri yapmaktaydı. Aşağıdan gelen Anzak askerlerini Türk askerleri çevrelemişti sağ taraftan ve arkadan olmak üzere. Böylelikle burada yüzlerce Anzaklı taarruz sırasında hayatını kaybetti. Yani burayı ele geçiremediler. Fakat iki asker sağ kalmıştı. Bunlardan bir tanesi Avustralyalı bir Anzak askeriydi. Bir diğer asker anlatıyor o anları. Diyor ki arkamızda ve sağımızda bir Türk makineli tüfek birliği vardı. Bunlar bütün arkadaşlarımızı taradılar diyor. Yani aşağıda olan bütün askerleri tarıyorlar. Daha sonra Avustralyalı hemen bu askerin yanına gelmiş. Anlatan askerin yanına gelmiş ve şöyle demiş. Türkler beni asla vuramaz. Bunu defalarca denediler. Beni vuramadılar demiş. Yani adam şanslı olduğuna inanıyor yani bir şekilde. Buna inanmış. Tam o sırada makineli tüfek tekrardan taramaya başlamış. Hat boyunca bütün her tarafı tarıyormuş makineli tüfek. Tekrar taradıktan sonra Avustralyalı askerin göğsüne ve bacaklarına mermi isabet etmiş. Diğer kişinin anlattığına göre artık daha Avustralyalı'dan ses çıkmamış. Yani Avustralyalı da ölmüş. İkinci taramadan sonra bu askerin de ayağına kurşun isabet etmiş. Büyük acı çekmiş. Fakat ses çıkaramaz. Ses çıkarırsa burada bir canlı olduğunu Türkler anlar ve taramaya devam eder. Adam şey diyor. İnsanın aklına geçmişi gelirdi böyle durumlarda. Yani geçmişini, yani ölüme en yakın olduğu anda insan hayatında yaşadığı zamanları düşünür diyor. Fakat diyor ki ben 19 yaşındaydım. Ne kadar yaşamış olabilirdim ki? Ölümü bekledim diyor. Fakat şans eseri hayatta kalıyor. Tüm arkadaşları ölüyor. Fakat o hayatta kalıyor ve burada yaşanan muharebeyi bizlere böyle anlatıyor. Evet, 57. Alay Temsili Şehitliği. İnternette sık sık görmüşsünüzdür. Yine Allah'tan son zamanlarda önüne geçilmeye çalışılıyor. Neymiş efendim? 57. Alayın tamamı şehit olmuş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. 57. Alay Çanakkale'den sonra başka cephelerde de savaşmaya devam ediyor. Burada girişte bir tane Çanakkale Savaşı'nda gazi olmuş bir dede ve torunluğunu görüyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde şöyle bir şey izlemiştim. Çanakkale ziyaretçilere açıldığında Türk anıtı da var tabii ki. Bu Türk anıtında bekçi olarak görev yapan bir Çanakkale'li bir abimiz, bir büyüğümüz şey diyordu. Buraya diyor birçok kişi geliyordu fakat biz burada savaşmış olanları gözlerinden anlıyorduk. Çünkü hiç durmadan ağlıyorlardı diyor.
Hatta bir tane gazi gelmiş, iki ayağı da yokmuş. Sürüne sürüne gelmiş. Hemen anlamış adam ve demiş ki gazi misiniz, burada mı gazi oldunuz? O adam da ağlamaktan konuşamadığı halde bir şekilde burada savaştığını söylemiş. Daha sonra yardımcı olmak istemişler yukarıya çıkması için. Fakat adam hayır demiş. Bu yollar bana asfalt gibi geliyor, dümdüz geliyor diyerekten tekrardan şehitliği ziyaret etmiş. Arkadaşlarını ziyaret etmiş. Yani kim bilir neler düşünmüştür. Şu an biz buraları gezerken, bunları anlatırken tüylerimiz diken diken oluyor. O insanlar neler düşünmüştür kim bilir. Allah hepsinden razı olsun. Benim babaannemin babasının kardeşi de Birinci Dünya Savaşı'nda bir cephede şehit düşmüş. Ama babaanneme sorduğum zaman hangi cephe olduğunu bilemiyor. Ben Genelkurmay'ın sitesinde ismini aratmıştım. Fakat bulamamıştım. Kim bilir belki de Çanakkale'de şehit düştü. Şimdi Conk Bayırı'na gidelim. Arkadaşlar Mustafa Kemal ve Çanakkale dediğimiz zaman görmüş olduğumuz bir tane fotoğraf vardır. Bilirsiniz Mustafa Kemal siperin içinde karşıya bakmaktadır. Şu an oradayım. Sanırım soyadı Alganer olan ismi ya Murat ya Mehmet'ti. Bir fotoğrafçı Mustafa Kemal arkadaşı çekiyor fotoğrafı. Ve daha sonra diyor ki Mustafa Kemal bana gezdirdi diyor, siperleri diyor. Ardından bir süre sonra siperde bulunduğumuz yerde bomba atıldı diyor. Yani Mustafa Kemal'in savaş hattına yakın olduğunu buradan da görebiliyoruz. Mehmet'miş. Mehmet Alganer. Murat değil. Mehmet Alganer çekmiş. Mustafa Kemal de burada hakim bir noktadan düşmanı gözlüyor. Suluva koyu olması lazım burası da. Evet arkadaşlar, meşhur Conk Bayırı'na geldik. Savaşın en şiddetli olduğu yerlerden bir tanesi. Atatürk'ün ve emrindeki askerlerin üstün bir savunmayla düşmanı Conk Bayırı'na sokmadığı mevkideyiz. Bu mevkide işte Atatürk'ün saati parçalanmıştı. Biliyorsunuz çok bilinen bir hikayedir. Bir şarapnel parçası göğsüne isabet ediyor. Ardından göğsünde bir iz bırakıyor. Bunu 6-7 ayrı kaynaktan doğrulayabiliyoruz. Yanında bulunan askerler, Alman kaynakları ve bu saati Ordu Komutanı Liman Paşa'ya hediye ediyor. Liman Paşa da kendisine kendi aile yadigarı saatini hediye ediyor. İşte saatin parçalandığı nokta.
Atatürk asker arkadaşlarının maneviyatı sarsılmasın diye bu olayı duyurmuyor o anda. Bu mevkide Mareşal Fevzi Çakmak'ın kardeşi de şehit düşüyor. Atatürk haber veriyor Fevzi Çakmak'a bu durumu. Fevzi Çakmak da Çanakkale'ye hizmet etmiş komutanlardan biri. Hatta Atatürk artık kendi savaşı bittikten sonra izin alıp İstanbul'a gittiğinde yerini Fevzi Çakmak Paşa'ya bırakıyor. Bu noktada Atatürk'ün düşmanı gözetlediği nokta. Biliyorsunuz burada yakın zamanda yangın çıktığı için hala siyah bir görüntü hakim. Hep deriz yani Atatürk nasıl düşmanın çıkacağı yeri bildi deriz. Ama şunu hepimiz atlarız. Atatürk çok kitap okur. Arazi kitapları, harita kitapları, özellikle harita. Adam tam bir harita kurdu. Haritaya hakim, alana hakim. Askeri bilgi ve tecrübesi çok fazla. Sonuçta bu adam 1915'e kadar birçok cepheye gitti. Birçok cephede savaştı. Gerek gönüllü gerek diğer türlü. O sebeple ve bu adam askerlik sanatına aşık. Ek olarak Çanakkale'de şöyle bir avantajı daha vardı. Balkan Savaşları'nda Atatürk daha önce Çanakkale'de bulundu. Balkan Savaşları sırasında Atatürk Çanakkale'de bulunduğu için ve o zamanlar buraya geldiğinde düşman nereden çıkar, nereden çıkarsa daha etkili olur. Hep bunların hesabını yapan biri. Hatırlarsanız doğduğu topraklarda görevliyken, daha Balkanlar elden çıkmamışken Atatürk olası bir saldırıda nerede konumlanmalıyız diye bir plan yapmaktadır. Hatta çok güzel bir anı vardır. Talat Paşa ve yanındaki bir arkadaşı, şu an ismini tam bilmiyorum. Talat Paşa ve yanındaki arkadaşı gelir Mustafa Kemal'i ziyarete. Mustafa Kemal önünde haritalarla meşguldür. Ne yapıyorsunuz Mustafa Kemal Bey, işte çalışıyorsunuz der. Mustafa Kemal de der ki böyle böyle işte olası bir saldırıda ne yapabiliriz onu düşünüyorum der. Talat Paşa der ki peki kim idare edecek bu senin çizdiğin planı der. Mustafa Kemal de kendini gösterir. Ondan sonra derin bir sessizlik hakim olur. Bir süre sonra odadan çıkılır. Talat Paşa yanındaki arkadaşına şöyle der. Gördün mü bizim deliği? İşte o deli aslında her şeyi öngören bir deli. Çok büyük adam, çok. Yani tek bir olay değil. Adamın her olayı büyük iş. Büyük adam olduğu belli. Gençliğinden bu zamanlara kadar. Bu zamanlara kadar diyorum çünkü biliyorsunuz hala yaşayan bir lider. Arkadaşlar hemen Çanakkale sahilinin yanında Gelibolu Savaşları, Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı var. Küçük bir müze. Girelim bakalım bizi neler karşılayacak.
1914'te İstanbul'da bulunsaydık şu seferberlik ilanını görecektik. Arkadaşlar, Çanakkale'deki bu müzede çok güzel bir detay. Günümüz çağına uygun bir şekilde böyle küçük ekranlar koymuşlar ve fotoğrafı canlandırmışlar. Gerçekten etkileyici olmuş. Burada Enver Paşa'da da var. Çanakkale'ye kadar gelmişken bir dondurmalı peynir helvası yemeden gitmeyeyim dedim. Size şimdi bundan bahsedeyim bir de. Saat Kulesi. Bilen biliyordur, ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir Saat Kulesi meşhurdur. Ama bana göre Çanakkale'nin Saat Kulesi İzmir'in Saat Kulesi'nden daha estetik ve daha güzel. Bu da aynı amaçla yapılmış. Abdülhamit'in tahta çıkışının yıl dönümü sebebiyle yapılmış. Sanırım bu 20. yıl dönümü sebebiyle, İzmir'deki ise 25. yılı sebebiyle yapılmış. Ama bunun taşları ve yapısı bana göre İzmir'dekinden daha güzel. Arkadaşlar, şimdi müzeden çıktım. 30 yaşındayım. Yüzlerce müze gezdim. Böyle bir müze görmedim. Gerçekten muazzamdı.